Dumanın bir başka sonucu da okyanusu zehirlemesidir. Çünkü erimiş lav deniz suyuyla temas ettiğinde demir, magnezyum, altın ve gümüş gibi birçok metali zehirli maddeleri açığa çıkarır. Her şey bizi kıyametin yakın olduğuna, dünyanın bir daha asla eskisi gibi olmayacağına inandırıyor. sekiz bin yıl geçti. Okyanus hayatta kalmak için amansız mücadelesine devam ediyor. Ancak şimdi zarar gören dünyanın atmosferi. Karbondioksit gibi binlerce ton zehirli gaz yavaş yavaş havaya salınıyor ve havaya sera gazları yükleniyor. Sıcaklık bir hayli yüksek. Daha önce ısının yeniden dağılımıyla güvence altına alınan okyanus akıntıları duruyor.